Oo kanka. Ne yaptın?
Oo Meto, hoş geldin kanka.
Hoş bulduk. Ne yaptın?
İyi, sen?
İyi vallahi, haberler sende. Nasıl geçti iş görüşmesi?
İyiydi, iyiydi de parada anlaşamadık.
Niye ya? Ne kadar istedin ki?
Asgari ücrete bile razı. yedi bin beş yüz artı K D V artı ticket artı akbil.
Akbil mi?
Akbil.
Akbil'i niye istedin oğlum?
İşte görgüsüzlük, alışkanlık.
Allah Allah, yedi bin beş yüz iyi paraymış ha. Sen ne olarak başlayacaktın burada?
Her işi yaparım. Hiç fark etmez. Temizlikten temizliğe. Hiç fark etmez. Her işi yaparım. Müdürlük.
Müdür.
Tabii tabii müdürlük. Müdür, müdürlük. Direkt müdürlükle başlayacaktım. Ondan sonra da hep müdürlük.
Ha, iyiymiş. Peki sen İngilizceyi ne yaptın?
Yes! I can!
Ha. O zaman bize son okuduğunuz kitaptan e, biraz bahseder misiniz İngilizce olarak?
Ghost Ali one day.
Tamam. Tamam.
Ya ben e, genelde T V dizi onları izlediğim için çok şey olmuyor biliyor musun? Yani e, o, o, ha, yani çok okuyamıyorum.
Öyle mi? Ha. Ee, o zaman bize son izlediğiniz diziden biraz bahsedin. Yine İngilizce olarak.
Okay. If Fat, if Fat open the window but not in the car, oh no.
Are you stupid? Ha? Do you think that you can earn money like this?
Ha, Money dedi. Money pazartesi. Pazartesi gel başla diyor lan. Yes! <laughs> Okay!
Tamam. Biz sizi ararız.
Bitti mi?
Evet.
Telefon numaramı yazayım o zaman.
Hayır hayır, gerek yok. Biz sizi buluruz.
Nasıl bulacaksınız?
yüz on sekizden buluruz.
Sodayı alabilir miyim?
Tabii, lütfen.
Yolda içerim. Bugün aradı, dedi ki adını borsaya bildirdik. İlle gel bir görüşelim dedi. Tabi. Borsaya bildirdiler tabi, mecbur görüşecekler.
Tabii tabii mecbur.
Tabi.
Kesin görüşecekler. Sen işi kaptın kanka.
Aynen öyle yani.
Kaptın kaptın.
Yarın bir bakalım. Yarın kesinleşir ya. Vallahi kesinleşir yarın.
Kesin alırsın sen o işi ya.
Aramadınız. Telefonunuza kontör gönderdim. Ben gönderdim. Ola ki kontörü yoktur diye. Bu kadar.